To. Ki pising o.
Pisinga başka dewe ra yena.
Kutika bîn o.
Allah.
Duzalê ma bi xêr.
Xêr selamet.
Hele qesey bike na pisingu ve kutiku ser o.
Ya kutik.
Nî key amey ta?
Ya ta par, par payîz derê, kes ci ra no ano, ne towa, ne toraq, ne. Yanî çike bî wane, çike çinê bî. Ala geber beno sene.
Çond tenê estê ta?
Wana î vîn nême, kutik wana, î vîn nême. Wana di tenê vîn gerek biyerê. Hata paroz yenê.
Çond kutik, çond pising estê?
Valla çor kutikê, ha, ponc pisingê ne. O jü esto, o jü şen nême ya, o zof rindek. Çêre ya, qaytım beno, nîya yeno keno mi ra rindek. Qaytım beno.
Ya.
Hani diyor ben geldim. Lan geldin. Sen bana Evet.
Zonê ma.
Daha sonra kolyana yok. Bana hazar tene o bir bizim mi yok.
<laughs>
Seni say, yeno keno mi ra rindek, qaytım beno. Tamam, ma tut ya. Hadi herif ya. Ama zor rindek ya.
Çi sayd kenê, Duzalî?
He?
Çi sayd kenê?
Sonra birra fetelîno, milawona, mor, çike dî bueno.
Allah Allah.
Ne bir şey hiç ya.
Allah.
Vallahi bu.
Nika ta çin o herhalde.
O belki yeno hata bana dakana ki bêro zor. Anne ora qey ne tene sayd, ne ta ora van niya biya. Gula mar ta vinde.
Niya ama zof rindek a.